Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün siz, size Minecraft Team Extreme nasıl indireceğinizi göstereceğim. Şimdi Google Chrome, Explorer, Yandex ne varsa giriyorsunuz. Google'a Google'a Portalcıyız yazıyoruz. Ben tabi böyle girdim, böyle de girebilirsiniz. Sonra buradan Portalcıyız. Buradan geliyoruz. Buna tıklıyoruz. Dosyayı indir alternatif bir. Tıklıyoruz arkadaşlar. Burada böyle yer çıkacak. Reklamı geçe tıklıyoruz. Burada indi, kapatalım reklamları. İndi. Buradan açıyoruz. Burada bu var arkadaşlar. Minecraft Launcher. Sağ sol tıklayıp burada uygulama var arkadaşlar. Tıklıyoruz. Ee, çalıştır tümünü ekle yapalım ya da direkt çalıştıra basalım. Çalıştır. Buna giriyoruz, yapıyoruz arkadaşlar. Ben de yüklü olduğu için kapalı kapatalım. Ben direkt açayım Minecraft'ı. Tabi benimkinden biraz farklı olacak arkadaşlar. Ben mod yükledim altmış sekiz tane. altmış sekiz tane mod yükledim. Şimdi play arkadaşlar. Orada ismini isminizi giriyorsunuz. Burada arkadaşlar hangi sürümde oynamak istediğinizi ayarlıyorsunuz. En güzeli bu. Bu. Ama ben arkadaşlar mo mod yüzünden bir nokta iki Forge oynuyorum. Bunu oynuyorum arkadaşlar. Ee, Play'a basıyoruz ve oynuyoruz. Hatta göstereyim ama üst seviyede göstereyim. Bunu gö bunu da göstereyim. Play'a tıklayalım. Bu da olsun arkadaşlar. <coughs> O eski bir bir nokta beş nokta iki Forge'da oynasaydım e, hızlı yüklenirdi arkadaşlar. Hep onda girdiğim için. Bu yeni olduğu için editliyor filan. O yüzden buna giriyorum. Bir de arkadaşlar Hexxit'i bu videodan sonra Hexxit modunu göstereceğim. Bende yüklü olan fazla şey değil aslında. Yani Hexxit gibi değil. Ee, Crack'le falan girmeyeceğiz. Bir tane mod var. Ee, ama nasıl desem böyle örümcekler var. Ben onu indirdim arkadaşlar. bir nokta beş nokta ikide onu oynuyorum. Arkadaşlar. Şimdi giriyor. Mojang, ünlü Mojang şey çıktı arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra gelir diyorum. Hadi. Arada yanıt vermiyor yazısı çıkıyor bende. Böyle durunca. Ama yanıt vermiyor, direkt yanıt vermiyor diye şey yapmayın. Bakın. Eski Java tespit edildi. Gelecekte Java sekiz gerekeceğinden böyle de oynamanızı engelleyebilir diyor. Biz Java sekiz, Java yediyi de göstereceğim arkadaşlar. Java sekiz ilk defa duydum herhalde. Bir kere duymuştum. Tek oyunculuğu burada var işte arkadaşlar. İptal yirmi dakika seçenekler. Tamam. Tamam. Bunu arkadaşlar mod yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hexxit olmaz. Şuradan yeni dünya oluşturalım. Tamam. Yeni dünya oluştur.
Hadi. Ne oldu ya? Hah, hiç böyle demezdi. Kasıyor arkadaşlar, ben ricamla çektiğim için. Ben kendime çektiğim için kasıyor. Biraz kasıyor. İşte arkadaşlar, böyle oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videoda görüşürüz. Bu, görüşürüz. Bu arada abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.